Şahsım adına çocukların bu mutlu gününde kendisiyle orada bir tartışmaya girmek istemezdim. Ancak ben on bir milyon üyesi olan AK Parti'yi Konya Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde Ereğli'de birinci parti olmuş bir teşkilatı temsilen orada bulunuyordum. Bu nedenle belediye başkanının bu hareketini hemen orada eleştirmem gerektiğini düşündüm. Çünkü daha geçen hafta Ereğli Belediye Başkanlığı koşusuna yanına C H P ilçe başkanını alıp Adana Hipodromu'na giden kendisi gecemizi gündüzümüze katarak uğrunda çalıştığımız hemşerilerimizin önünde beni ödül töreninde siyaset yapmakla suçladı. Ancak onların önünde gerçekleşen tartışmanın bir tarafı olduğum için sporcularımızdan ve ailelerimizden özür diliyorum. Fakat belediye başkanına yönelik bir özür de asla bulunmayacağım. Çünkü yapmış olduğu tavır şahsıma değil AK Parti'ye karşıydı. Kendisi altı aydır Ereğli'mizde bir katkı sağlayamamasının faturasını bize kesmeye çalışmakta, Cumhur İttifakı'na kesmeye çalışmakta. Bizim siyaseten onu engellediğimiz masalını hemşerilerimize empoze etmeye çalışmaktadır. Bu tiyatroyu da ustalıkla da oynadı. Asıl siyasi edep ve adap neyi, nerede, ne zaman ve nasıl söyleyeceğini bilmektir. Ödül törenini on dakika kala öğrendiğini kendisi çıkıp söylemedi. Ancak gazeteci kimliği altında tetikçilik yapan kişilere söyletti. Bak şu son altı ayımıza baktığımızda zaten kimi, neyi, ne amaçla yaptığı da gayet iyi anlaşılmaktadır. Ben Ereğli'ye hizmet edeceğini zannederek Umut Akpınar'a oy veren hemşerilerimizden de bu tabloyu olumlu bulmadığını düşünüyorum. Sayın hemşerilerim, eminim ki sizler bu kişiye oy verirken satranç turnuvasında ben niye İbrahim Erol'dan sonra ödül veriyorum diye kavga çıkarması için oy vermediniz. Eminim ki sizler bu kişiye oy verirken sırf adı Aydın Selay diye belediyeye ait bir kız öğrendiği yurdunu kapatarak şehrimize okumak için gelen kız öğrencileri zor durumda bıraksın diye de oy vermediniz. Eminim ki sizler belediye personeline her hafta farklı şey çıkartıp eziyet etsin, çalışan emekçileri işten atıp yerine kendisine yakın personelleri almaya çalışsın diye de oy vermediniz. Eminim ki sizler bu kişiye oy verirken Cumhuriyet tarihi boyunca beş yüz elli milyon Türk lirası borcu olduğunu iddia ettiği belediyeye göreve geldikten sadece altı ay sonra üç yüz milyon kredi çeksin, iki tane arsa satsın, belediyeye ait şirketlerin taşınmazlarını ipotek koydursun, bunun hesabını vermesin, hesabı meclis toplantısında sorulduğunda da meclis toplantısının görüntüleri kırpıp kırpıp servis etsin diye de oy vermediniz. Eminim ki sizler bu kişiye oy verirken partisinin başka il teşkilatının insanlarını Ereğli'ye getirip Ereğli'de evlen yaptırmaya çalışıp komşu illerde Ereğli'mizi kullandırarak provokasyon yapsın diye de oy vermediniz. Eminim ki sizler bu kişiye oy verirken belediyeye yeni araç kiralasın, eskisinden kat kat pahalıya ve daha kötü şartlarda yapsın diye de oy vermediniz. Eminim ki sizler bu kişiye oy verirken atadığı özel kalem müdürü dört ayda memur unvanı alıp istifasını verip gitsin, hemşerilerimiz kazanmak için millet kıraathanemizde ter döktüğü K P S S'den muaf olsun diye de vermediniz. Ancak maalesef seçimlerin üzerinden geçen altı ayda Ereğli'mizin geldiği nokta tam da bu.